Çarşamba günü öğle ile ikindi arasında 2 rekat hacet namazı kılıyorsun. Bu namaz Aleyhisselam Efendimizin tavsiye ettiği bir namaz. Abdullah İbni Cabir Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çarşamba günü öğle ile ikindi arası farzı olmayan bir namaz kıldığını gördüm. Ve namazdan kalktığında tebessüm ettiğini gördüm. Anladım ki Allah'tan bir dua istedi. Mevla Teala Azze ve Celle onu kabul etti. Benim başıma ne zaman bir müşkilim gelse, bir işim hallolmasa, ben çarşamba gününü bekler, öğle ile ikindi arası Resulullah'ın kıldığı gibi 2 rekat namaz kılar, Allah'a dua ederim, bütün müşkilimi hallederim diyor. O yüzden sizden tavsiyem, acil iş ve acil bir işi halletmem lazım. Çarşamba günü öğle ile ikindi arası 2 rekat hacet namazı kılıyorsun. Namaz bittikten sonra bir Yasin 11 İhlas okuyorsun ve sadaka veriyorsun. Gör bakalım. Gör bakalım. Kalbinde zerre kadar Muhammed Mustafa Emin, Muhammedül Emin, Resulullah Muhammedül Emin'dir. En güvenilir insandır diye kalbinde bunu taşıyan her insan çarşamba günü ikindi namazında Resulullah yapmış fayda görmüşse ben de onun yaptığını yapıyorum deyip samimi bir ihlasla, bak samimi, hocam ben yaptım olmuyor. Aklında bin tane fırıldak var. Kusura bakma. Ben yaptım olmuyorsa da böyle. Ama namaza başlamadan önce nasıl niyet edeyim? Ya Rabbi benim bir müşkilim var. Acil çözmem lazım. Ben senin peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığını yapıyorum. Onun hatırına bana bu icabetim, bu duama icabet et. Makamında kabul et. İzzeti dergahında ve levh-u mahfuzlarıma hayrı yaz. Hadi yap olmasın. Yap olmasın.
Sonra da yaz. <laughs> Çok netsin hocam, evet.
Net konuşuyorum. Böyle samimi ve inanarak bunu yapsın. Yaptıralamasın, gelsin ahireti benden alacak olsun.